Allah'a isyan etmeye kadar, edinceye kadar şeytan değildir. O iblistir. Nitekim işte iblis kelimesi kullanılır. Çünkü iblis bir tarihsel bir şahsiyet. Ama ne zaman Allah'a isyan ediyorsa, ki onun Allah'a isyanı nedir? Aslında Allah'ı reddetmek değil. Yani ben seni tanımıyorum demiyor. Sen yoksun demiyor. Sana itiraz ediyorum demiyor. Ama ne yapıyor? Akıl yürütüyor. Allah bir şey emretmişken, ha ya onu şundan yarattım, beni bundan yarattım, ben ondan daha üstünüm. Allah'ın emrine isyankarlık yapıyor. Ve bu eylem onu Allah'tan uzaklaştırıyor. İşte şeytanlık Allah'tan uzaklaşmadır. İnsan Allah'tan nasıl uzaklaşır? Günahlarla uzaklaşır. Nasıl uzaklaşır Allah'tan? Allah'a karşı ilgisizlikle uzaklaşır. Çok güzel bir tanım var. Bir İslam alimi yapıyor da. Günah nedir? Kısaca bir cümleyle. Kişiyi Allah'tan uzaklaştıran şeydir. Günah kısaca bu. Eğer herhangi bir düşünce, fikir, eylem bir kişiyi Allah'tan uzaklaştırıyorsa o günahtır. Onu yapmamak gerekiyor. Şimdi dolayısıyla burada tabii ki o şeytan taşlama dediğimiz hadisede de aslında taşlanan ya da araya mesafe konulan işte Allah'tan uzaklaşma eylemi. Bu amaçla yaparsak gerçekten o tam hakkıyla yapılan bir ibadet olur. Ha, onun dışında işte şekil olur. Gidiyorsun oraya taşlıyorsun. Biraz belki konuyu dağıttım ama bir örnek daha vereyim. Sonra bundan diğer şeye geçeceğim, asıl konumuza. Bu hacda işte hacılara yönelik konuşmalar yaparken bazen şu örneği veriyordum ki orada yaşanan bir şey. Şimdi bizim Hacı Efendi gidiyor mesela, işte tavaf yapıyor. Günde birbirleriyle yarışıyorlar işte, ben 3 defa tavaf yaptım, ben 5 defa yaptım, ben bir kere yaptım falan. Orada bir tavaf yapıyor. Hemen tavaftan çıkıyor, ondan sonra yaka paça, affedersiniz ana avrat birbirine giriyorlar. Niye? İşte servis otobüsüne sen önce bindin, ben önce bindim. Yok sen beni ittin, sen beni bilmem ne yaptın. Yok işte namazda ben namaz kılarken sen benim ayağıma bastın. Ben de diyordum ki ya Allah'tan korkun. İçeriye giriyorsunuz 3 kuruşluk sevap işliyorsun. Dışarıya geliyorsun 5 kuruşluk günah işliyorsun. Nerede kaldı senin sevabın? Hani sen şeytan taşlayarak Allah'a söz veriyordun. İşte yani Allah'ım günahtan, kibirden, her türlü kötülükten ben uzaklaşıyorum. Artık arama bir mesafe koyuyorum. Bu bir söz. Hani tıpkı namazda işte İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diye her rekatta söz vermemiz gibi. Ama dışarı çıkıyor bakıyorsun işte cidal dediğimiz çekişme, kavga, efendim veya diğer bir takım işte günahlar, kötülükler. Bunlar işliyor. Demek ki onun bilincinde değil Hacı Efendi.
Şimdi Arapların inancında dikkati çeken bir diğer şey de bu atalar kültü dediğimiz şey. Atalar kültü ifadesiyle biz şunu kastediyoruz. Geçmiş ataların, babaların, dedelerin ilahlaştırılması. Bunların üstün bir güç haline getirilmesi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de sık sık geçer. İşte Cenab-ı Hak mesela ahiretten, ölümden sonra hesaptan, haşirden, yargılamadan, yeniden dirilişten her bahsettiğinde Araplar itiraz ediyor. Yok ya diyorlar, bu da ne? Bu eskilerin efendim hikayeleri, esatirül evvelin. Çünkü biz atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Biz babamızdan böyle bir şey duymadık. Ya bu da ne? Yani yeni mi çıktı bu? Ve Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ya sizin babalarınız da sapıksa, yani siz de mi sapık olacaksınız? Ama Araplar arasında bu o kadar yerleşik bir şey ki, yani geleneğe bağlı olmak. Yani biz böyle bir şey duymadık, bilmedik, şu anda da kabul etmeyiz. Kesinlikle atalarını ve babalarını bu şekilde ilahlaştırıyorlar. Bu inancın bir diğer daha önemli boyutu da şu, sadece geçmiş atalarını, babalarını değil, yaşadıkları toplumdaki güçlü, kuvvetli insanlar, siyasi yönden, ekonomik yönden ve diğer yönlerden güçlü, kuvvetli kabul edilen insanları da ilahlaştırıyorlar. Bakın mesela Allah Resulü'nün peygamberliğine yapılan itirazların arasında en önemli nedenlerden birisi de şudur. Ya bu peygamberlik gelecekse bize gelecek. E sen kimsin yani daha? Dünkü bir yetim. Aramızda zengin değilsin, bir şey değilsin. Öyle değil mi? Çünkü orada bir sürü güçlü, kudretli insan var. İşte Ebu Leheb gibi, Ebu Cehil gibi, diğer bir sürü insan var. Gelse gelse bize gelirdi bu peygamberlik. Senin ne özelliğin yani var? Hani hiçbir şeyin yok. E sen fakir bir insansın. Çünkü kendi karnının malıyla geçiniyorsun. E sen çok böyle bizde hani mümeyyiz anlamda soylu soplu değilsin. Gücün kudretin yok, askerlerin yok, bilmem neyin yani yok. İşte tutmuş peygamberlik iddiasında bulunuyorsun. Böyle şey olur mu? Bakın burada peygamberliğe karşı çıkma yok. Yani o peygamberliğin kime verildiğine karşı çıkma yani var. Bu da neden kaynaklanıyor? Çünkü güç ve para sahibiysen, mal makam sahibiysen, soy sop sahibiysen haklılık da sana ait. Şimdi ben bunu şöyle bir günümüze yönelik örnekle ilgilendiriyorum. İngilizlerde bir atasözü var. Derler ki money is might, might is right.
Yani para güçtür, güçlülük de haklılık demektir. Veya paran varsa güçlüsün, güçlüysen haklısın. Şu anda Amerika'nın ve İngiltere'nin ya da Batı'nın yaptığı şey de bu değil mi? Ben güçlüyüm diyor. Param var, askerim var, bilmem neyim var, her yerde de haklıyım. Sıkıysa diyor, hadi sen buna karşı çık. Bütün dünya siyaseti de bu şekilde şekilleniyor. Cahiliye dönemi Araplarında da bu böyle. Yani bakın aslında geçmişten günümüze değişen pek fazla bir şey yok. Sadece şekiller değişiyor. Güçlüysen haklısın. Bu çerçevede işte toplum içerisindeki o güç unsuru da ilahlaştırılıyor. Ve hatta Araplar arasında öyle bir usul adet vardı ki o dönemde. İslam tarihini okuyanlar bilirler. Mesela güçlü, kudretli olan bir Arap kabilesi kendi hasmını ya da bir başka kabileyi güçlü anda bulduğu anda hemen saldırırdı. Saldırıp ne yapıyor? Erkekleri öldürüyor. Kadınlar, çocuklar efendim esir ve cariye, köle ve cariye, mal mülk ganimet sürüp getiriyor. Ve kimse de ona ya niye böyle yaptın da demiyor. Çünkü sistem o. Karşısındaki nitekim rakibi de güçlendiği zaman o da aynısını yapıyor. Hatta çok ilginçtir. İslam'ın cihat anlayışını bu